Hanımlar, beyler, televizyondasınız, ailenizin kanalındasınız. Her zaman söylemiş olduğum bir şey vardı. O harfi değil, Ö harfi ile yazıyorsunuz televizyon diye. Konumuz deprem. Şimdi e, deprem bölgesine gitmiştim yakın zamanda. Adıyaman ve Hatay'a gitmiştim ve orada deprem konteynerlarını gezmeye çalışmış, çalışmıştım ve orada da yine depremzede bir kardeşime röportaj yapmıştım. Ali Demirci, kendisi bir D O M mensubu. D O M'la alakalı bir video çekmiştik. Şimdi size bir kitaptan bahsetmeye çalışacağım. Kitabımızın adı Acı Yoruldu. Şimdi Serhan Asker yazar kitabı ve bu kitabın şöyle bir özelliği var. Geliri okul, yani bir okul yaptırmayı planlıyor ya da işte hep beraber yaptıracağız aslında bunu. Bu kitabı aldığımız zaman kitabın e, maliyeti ya da burada işte ne kadar tutuyorsa buradaki geliri tamamen bu proje için e, aktarılacak. Kitaptan bahsetmeye çalışayım. İçinde ne var? Maalesef içinde bu deprem bölgelerimizde yaşanmış olan hikayeler var ki bir tanesi gerçekten ben bile okuduğum zaman gözlerim doldu. E, birebir de konuşma ve sohbet etme fırsatım da olmuştu dediğim gibi hem Adıyaman'da hem de Hatay'da. Mesela bir örnek vereyim size. Bir annemiz var. Annemiz e, doğum yapıyor. Ne zaman? doksan dokuz depreminde doğum yapıyor. Gelin görün ki bu altı Şubat depreminde de evladını kaybediyor. Yani bir depremde çocuğumuz dünyaya geliyor ve bir diğer depremde de çocuğumuz maalesef hayata gözlerini kapatıyor. Yani vefat ediyor bu şekilde. Burada birçok şey var. E, tespit var. O dönemde, o anda, depremin ilk olduğu anda insanların neler hissettiğiyle alakalı, neler yaşadığıyla alakalı e, tespitler yapmış, röportajlar yapmış, sohbet etmeye çalışmış. Serhan Asker benim de çok beğendiğim bir yazar, e, televizyon programcısı. E, burada tabii ki de ünlü simalar da var. İşte futbolcumuz ya da eski futbolcu Volkan, yeni Gökhan Zan, oradaki o serzenişlerini falan hatırlıyorsunuz depremde. O dönemde işte Adıyaman'ından Malatya'sına, e, Hatay'ına buradaki yaşanan olayları anlatmaya çalışıyor. Şimdi bu kitabı alın derim. Ben de öyle yaptım. Kitabı sipariş ettim. İnternet sitelerinde de var, alışveriş sitelerinde de var. Ee, en azından bir katkımız olsun. E, milletçek birlikte bir şey yapabilelim diye bir okulun yapılabilmesine katkı verebilmek çok kıymetli diye düşünüyorum. Ve size biraz depremden de bahsetmeye çalışacağım. Birçok şeyi çok kolay unutuyoruz arkadaşlar, dostlarım. Şöyle ki bir şey oluyor ve çok çabuk soğutuyoruz ve unutuyoruz. Hayır, unutmamamız gerekiyor. Bakın bir kere derhal ivedilikle hepimizin birer ilk yardım eğitimi ve depremle alakalı eğitim alması gerekiyor. Ben aldım. Yani ben yıllar öncesinde almıştım. Yani depremin olabilme ihtimali doksan dokuz depreminden de öncesinde aldım hatta. Sonrasında bir kere daha gittim. E, bilgilerimi tazeleyebilmek için. Yapmam gereken birçok şey varmış. Mesela size örnek vereceğim. Allah korusun bir deprem olduğunda toplanma bölgeleri var. Sizin mahallenizin, sizin semtinizin hangi bölgede e, toplanma merkezinin olduğunu biliyor musunuz? E-Devletinize girdiğiniz zaman bunu öğrenebilirsiniz. Yani bir toplanma alanı var ki hele hele İstanbul gibi bir yerde, büyük bir şehirde yaşıyorsanız bunları öncesinde antrenman yapma zorundalığınız var. Yani deprem deyip geçmeyin. Doğal bir afetten bahsediyoruz. Allah korusun birçok şey başımıza gelebilir. Toplanma alanları var. Lütfen E-Devletlerinize giriniz ve bu toplanma alanlarınızı öğreniniz.
Ve yine birçok düşünür, birçok kanaat önderinin önerdiği şeyi söyleyeceğim. Bir deprem çantası mutlaka hazırlayın. Yani muhakkak. Ve yine cep telefonlarınızı mutlaka yastığınızın altına olmasa bile yakınınıza bir yere koyun ki çok çok gerçekten bu ince detaylar hayat kurtarır efendim. Yine bununla alakalı eşyalarınızı sabitlemeyi unutmayın. Ben eğitimde aldığım örnekleri burada anlatmaya çalışıyorum. Yani bu herhangi bir şey, ünite, işte her neyse bir çerçeve, dolap, adı her neyse bunları sabitlemeniz gerekiyor. Yani deprem deyip geçmeyin. Gerçekten çok zor. Ben onlarca hikaye dinledim. Ne hikayeler yani. İnsanların yapmaması gereken, e, yanlış bildiği şeyler, kaçma meselesi mesela bununla alakalı. İlk saniyede, ilk dakikada ne yapmanız gerektiğinizi bilmeniz gerekiyor. Çünkü Türkiye coğrafyası bir deprem kuşağı. Yani burada an meselesidir ki biz bu felaketi yaşamayalım. O yüzden dikkat etmek zorundayız. Hem kendi canımız için, hem çocuklarımız için ya da millet olarak hepimiz için depremi ciddiye almak gerekiyor. Hepimizin ciddiye alması gerekiyor. İvedilikle yapmamız gereken şeyler bulunuyor. Ben e, bu videoyu özellikle çekmek istiyorum zaten. Bununla alakalı birkaç video daha çekmiştim. Elbette birçok video izliyoruz, eğleniyoruz, gülüyoruz ama dediğim gibi deprem meselesi çok ciddi bir mesele. Ve burada kitabı da önermemin sebebi de bu. Boş durmamak gerekiyor. İyi bir şey yapmak gerekiyor. Madem böyle bir şey yapılmış, ben bu projenin içinde niye yer almayayım ki? Bir kitap. Yani İnsanlar sigara içiyor, işte keyfine birçok para harcıyor. İşte kitap ya, sonuçta bir kitap da alıyorsun, kitap da okuyorsun. Kitabı okurken de gerçekten çok duygulandım. Çok sert hikayeler var içinde. Dediğim gibi bilinçli olmak gerekiyor. Deprem gerçekten kaçınılmaz bir felaket. Dikkatli olmak gerekiyor. Ben depremden bahsetmeye çalıştım. Biraz böyle uyarıcı olmaya çalıştım ve kitaptan da bahsetmeye çalıştım. Önerim bu kitabı alın, siz de çorbada tuzunuz olsun. Dediğim gibi ben elimden geldiği kadarıyla kıssadan hisse bu konuya biraz değinmek istemiştim. Depremde hayatını kaybeden bütün ya da hayatını kaybeden insanlarımızın ailelerine, yakınlarına bir kez daha sabır diliyorum. Çünkü gerçekten çok zor ya. Hani ben biraz da etkileniyorum çünkü hep anlatıyorum videolarda bunu ama işte Hatay altı Şubat depreminde öncesinde ben Hatay'dan çıktım, deprem oldu. Yani orada tanıştığım birçok yakınımı, yeni tanıştığım arkadaşlarımı maalesef kaybetmiştim ve çok üzücüydü benim için de. Hatay, Antakya'da şehir merkezine gittiğimde lokasyonu karıştırdım ben. Yani her yer toz duman. Oradaki zorluklardan da bahsetmeye çalıştım size çok kısa, öyle sonlandırayım videoyu. Şöyle ki mıcır kamyonları geçiyor sürekli. Mıcır kamyonları geçiyor ve her yer toz bulutu. Yollar sürekli toz toprak. Biliyor musunuz birçok trafik kazası oluyor. Özellikle motosiklet kazaları. Benim de tanıdığım birçok insan var kaza geçirmiş bu şekilde. Yani hayatlar orada çok zor akıyor. Yani hayat böyle evet deprem oldu üzerinden işte zaman geçti toparlandı değil. Hatay çok ağır. İşte zaten Serhan Asker de acı yoruldu demesinin sebebi de buradaki hikayeler. Gerçekten e, vicdan kaldırmıyor. Çok ağır hikayeler. Biraz daha bilinçli olalım derim. Videoyu burada sonlandırayım. Bir sonraki videoda buluşmak, görüşmek üzere. Hepinize selam, saygılar. Hoşça kalın.